Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz genel bir sohbet niteliği tadında ama sizin için de çok faydalı olacak. Kendinizi veya çocuklarınızı kime, kimlere emanet ettiniz? Gerçekten sporcu veya antrenörlük geçmişi var mı? Sporcu veya antrenör ehliyeti yani belgeleri var mı? Evet, herkesin söylediğine inanılmaz. Tabii ki de bunları araştırmak gerekli. Peki nerede mi araştıracağım? Sonuna kadar izle o zaman. Sporcuların gerçek sporcu olup olmadığını araştırırken şahsın kendi e-devlet sayfasına girişinden sonra sporcu lisans sorgulama derseniz sporcunun lisanslarını görebilirsiniz. Daha sonra E-Devlet'ten spor bilgi sistemi, uygulamaya git, sporcu, sporcu bilgi sistemi ve göster deyince sporcunun veya antrenörün spora ne zaman başladığı, hangi kulüplerde spor yaptığı, hangi sporları yaptığı ve lisansları vizeli mi, bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Şu anda da ekranda benim spor geçmişimi görüyorsunuz. Spor geçmişimde ilk başta tekvando, boks, kickboksla başlamışım ben. Aşağıda sarı kalemle işaretlediğim yerlerde arkadaşlar dikkat edin. Evet arkadaşlar, burada benim baş, spora başladığım yıl, hangi kulüp, hangi kulüpte çalışmışım ve hangi kulübe bağlıyım şimdiye kadar onlar görülmekte ve yukarı doğru çıktığınız zaman T S K Spor Gücü'nde de çalıştığım ve onun orası içinde de dövüştüğüm görülmektedir. Şimdi ise ferdi sporcu olarak maçlara girmekteyim. Aynı zamanda da iki bin on beşten beri de antrenörlük yapmaktayım arkadaşlar. Benim kendi antrenörümün kulübü burada gördüğünüz gibi Mamak'ta Hedef Tekvando Spor Kulübü'dür. Evet, antrenörümün adı Ekrem Sak'tır. Ondan sonra hiçbir antrenörüm olmadı. Buradan Ekrem Sak ve oradaki arkadaşlarıma selam olsun. Şimdi ise antrenörlerin gerçek antrenör olup olmadığını nasıl araştırırsınız? Şahsın kendi e-devlet sayfasına girişinden sonra E-Devlet'ten spor bilgi sistemi uygulamaya git, spor elemanı başvurularım. Evet, orada varsa antrenörlük belgesi çıkacaktır. Arkadaşlar şunu da atlamak istemiyorum. Sınavla antrenör olma yakın zamanlarda çıktığı için eskiden sınavsızdı. Sadece federasyonun düzenlediği uygulama sınavının parasını yatıran, bilgisiz de olsa herkes antrenörlük belgesini aldı. Yine de belgeyi gittiğiniz her spor salonuna sorun arkadaşlar. Kaçıncı kademe antrenörsünüz? Belgeniz var mı? Bakabilir miyim diye sorabilirsiniz. Eski antrenörlerde sınava girecek olsa inanın yüzde doksan sekizi şu anda yapılan temel eğitim sınavını geçip de tekrar antrenör olamaz. Yeni yönetmeliğe göre antrenör olacaklar önce birinciden siyah kuşaklarını aldıktan sonra Açık Öğretim Fakültesi'nin düzenlediği temel eğitim sınavının geçmesini gerekli. Bu temel eğitim sınavında sorulan derslere kısaca şöyle bir değinelim arkadaşlar. bir.
Hareket ve antrenman bilimleri. iki. Spor ve sağlık bilimleri. üç. Spor yönetimi. dört. Sporda öğrenme ve öğretme. beş. Sporda psikososyal alanlar. Evet, bu beş dersten test şeklinde sınava tabisiniz. Ve bunları geçerseniz federasyon tarafından uygulamalı sınava katılabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bu derslerin kitaplarını ekrana veriyorum. Dikkatle bakın arkadaşlar. Şimdi antrenörlük kademeleri hakkında kısaca özet geçelim. Antrenörlük belgeleri beş kademeden oluşmaktadır. Bunlar: birinci kademe yardımcı antrenör. yirmi yaşını doldurmuş birinciden siyah kuşakları alanlar ve en az lise mezunu olanlar birinci kademe yardımcı antrenör sınavına girmeye hak kazanır arkadaşlar. Maçlarda sporcu arkasına çıkamaz. Sadece antrenör yanında durabilirler. Spor salonu da açma yetkileri yoktur. Milli sporcularda yaş şartı aranmaz arkadaşlar. İkinci kademe antrenör. Birinci kademeyi aldıktan iki yıl sonra ikinci dan uygulama sınavında kazanırsanız ikinci kademe antrenörlük sınavına girebilirsiniz. Maçlarda sporcu arkasına çıkabilir, spor salonu açabilir. İkinci kademeyi aldıktan ikişer sene arayla kademe belgelerini yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. üç. Kıdemli antrenör. Bilmeniz gereken bir ve ikideki her şeyi yapar. Ayrıca sporcun milli olursa antrenörü de millilik alabilir. dört. Baş antrenör. Herhangi bir organizasyonda alttaki antrenörlerden sorumludur. Milli takımları çalıştırabilir. beş. Teknik direktör. Tam yetkili antrenördür. Komiteleri yönetir. Milli takımları çalıştırma yetkisi vardır. Şimdi kendimin de antrenörlük belgesini size takdim ediyorum. Evet, ben ikinciden ikinci kademe kickboks antrenörüyüm.
Aynı zamanda aerobik fitness antrenörüyüm.
iki bin on beşten beri kickboks, boks, Muay Thai'nin de antrenörlüğünü yapıyorum. Halen de şu anda bir spor salonunda dersler vermekteyim arkadaşlar. Arkadaşlar geldik videonun sonuna. Konumuza dönecek olursak devir araştırma devri. Araştırın, şaşalı, cancanlı salonlara aldanmayın. Sizin için önemli olan alacağınız eğitimin kalitesidir. Eğer gelecek düşünüyorsan da senin için bu anlattıklarım daha çok önemlidir. Videolarımı yararlı bulduysanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşünceye dek spor yapın, sporlanın arkadaşlar.